Aydın Yıldız, Fatma Nur ve Batuhan Yük'ün düğün törenine katıldı. Eryıldızlar Gayrimenkul Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Yıldız, dün Ankara'da gerçekleşen Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Başkanı ve iş insanı Deniz Yük'ün evlatları Fatma Nur ve Batuhan Yük'ün düğün törenine katıldı. Bu görkemli düğün, yılın en çok konuşulan etkinliklerinden biri oldu. Aydın Yıldız, düğünde sahne alan ünlü sanatçı Latif Doğan masasına gelince kendisine yüklü miktarda bahşiş attı. Bu hareketiyle düğüne renk katan Yıldız, davetliler arasında büyük bir coşku ve neşe yarattı. Latif Doğan'ın sahne performansı sırasında paraların havada uçuşması, düğüne damgasını vuran anlardan biri oldu. Ankara Beylerbeyi Düğün Salonu'nda gerçekleştirilen düğün töreni, üst düzey siyasetçiler, iş adamları ve bürokratların yoğun katılımıyla dikkat çekti. Fatma Nur ve Batuhan, düğün salonuna girmeleriyle birlikte büyük bir coşku yarattı. Kısa bir dansın ardından nikah merasimine geçildi. Nikah merasiminden hemen sonra Ankara'da tanınmış iş insanı Aydın Yıldız, ünlü türkücü Latif Doğan'ın türküleriyle halay çekerek gecenin geç saatlerine kadar gönlünce eğlendi.
Zaman sevgimiz, sence yaylara nedenler bıraktı hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız.
E, efendim Er Yıldızlar Gayrimenkul.
Ben de. Evet.
Sizi tanımayan yoktur artık.
Evet.
Efendim ekranların tanınmış yüzü Aydın Yıldız.
<laughs> Sağ olasın.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Biz de e, Deniz Yük abimizin e, bugünkü bu mutlu gününde, çocukların mutlu gününe, düğüne ve ka- e, şey katılım sağladık. Biz Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu olarak e, hem başkanımız Sayın İsmail Deniz Bey, hem e, yönetim kurulu başkanımız, aynı zamanda pazarcılar başkanımız e, Gökhan abimiz, e, hep beraber bugün düğüne teşvik ettik. İnşallah düğünümüz güzel geçecek. Batuhan ve Fatma Nur kardeşimize mutluluklar dileriz.
Zaman sevgimiz, sence yaylara nedenler bıraktı hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız.